Burası da Webasto, yeni aldığım Webasto'nun ayrı, mazot deposunu ayrı aldım arkadaşlar. İşte benim yapacağım, yaptıracağım iş bu kadar olur. Bu kapağı kapatınca buraya çarpıyor, kapak kapanmıyor. Bu buraya sürtüyor. Bu Webasto buradan alıyor. Ne? Geliyor. Motor örtmüşler mi lan? Arabanın motor kapağını açtırdık. Ananı avradını. Böyle iş yok la. Webasto nerede? 1, 2, 3. koltuğun altında. Bana sıcaklık vurmuyor da. Webasto bu arkadaşlar. 6 milyar işte şu içindeki siyah 6 milyar Almanya'dan geliyormuş. Bir buradan bir de buradan üflüyor. Mazotu ayrı. Bu motoru. Egzozu var, motoru var, düğmesi var. Aküden geliyor ayrı. İşe de geç kalacağız. Saat 4'e geliyor. Bu da düğmesi arkadaşlar. Böyle olursa 6 milyar, dijital düğme olursa 7,5, 7 milyar 800. Ama nakit 6 milyar. Kredi kartıyla 7 milyar 80 lira. Parası bastı. Şu marşı bir yaptıraydık. Bana kim beddua ettiyse güzel beddua etmiş. Anasını sikim bir ayda sanayideyim. Paradan da gönlüm geçti. Arabadan da gönlüm geçti. Ya komple kiraya vereceğim ya satacağım. Herhalde gene Şahin'e bineceğim. 4 tane bira, Ankaragücü'ne devam. Ananı sikeyim. Altımızda BMW. Her gün içiyorduk 24 saat. 6 gün içiyorduk. Haftada bir gün maça gidiyorduk. Hem il dışına hem 19 Mayıs'a. Ne güzel hayatımız vardı la. Anasını sikeyim. Vallahi başa bela aldık la. Amına korum esnafının da servisçisinin de amına koyacağım. Bıktım esnaflığının da servisçiliğinin de. Allah düşmanımı esnaf etmesin. Allah düşmanımı servisçi yapmasın. Ha. Allah razı olsun, Murat bir şeyler yapıyor da. Kapak kapanmıyor, al al. 6 milyar para verdin, kapak kapanmıyor, al. Al sürtüyor. Şuna bak, kapağı buraya sürtüyor. Ta kapağı kırmış.